Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, yeni bir programla yeniden birlikteyiz. Yine güzel bir eser takdim edeceğim. Hemen eserin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Kur'an-ı Kerim'den Kıssalar, yazarı Cihan Bozoba, türü araştırma, konusu Kur'an'daki bazı kıssalar, Yayın evi Doğa Yayıncılık, basım yılı 2004. Kitabın içeriğine baktığımızda da şunları söylememiz mümkün. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın evrensel mesajı olan Kur'an-ı Mubin, asırlar boyunca insanlığın ufkunu aydınlatmış ve kıyamete değin aydınlatmaya da devam edecektir. Bu eşsiz kelam, bu kusursuz kitap dün olduğu gibi bugün de ilmi, içtimai ve bilimsel bütün araştırmaların vazgeçilmez kaynağı olmaya devam etmektedir. Kur'an-ı Hakîm'in temel mevzularından olan ve geçmiş ümmetlerin haberlerini konu alan kıssalar söz konusu kitabımızın araştırma konusudur. Kitapta Kur'an-ı Kerim'de geçen ve peygamber olmayan veya peygamber olup olmadığı ihtilaf konusu olan mübarek zatların ve kimi toplulukların kıssaları işlenmiş, tarihte yaşanmış ve yüce kelama konu olmuş bu hayat hikayelerinden ders ve ibretler devşirilmeye çalışılmıştır. Bu bağlamda Ashab-ı Kehf kıssası ışığında ölümden sonraki diriliş mucizesi ve haşir hakikati anlatılmıştır. Talut Aleyhisselam'ın kıssası ışığında Allah'ın yardımıyla sayıca az olan bir topluluğun sayıca çok ve daha donanımlı olan bir topluluğa galip gelmesi gerçeği işlenmiştir. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kıssası ışığında hak, hukuk ve adalete dayalı bir iktidarın topluma ve insanlığa ne derece faydalı hizmetler sunduğu, adeta bir rahmet pınarı ve güven kalesine dönüştüğü vurgulanmıştır. Lokman-ı Hakim ve Hikmet, Hızır Aleyhisselam ve ilmi ledun, Habibi Neccar ve imanlı direniş, Ashab-ı Uhdud ve zalimin gaddarlığı gibi konular da bu kitapta yer yer hikaye boyutuyla, daha ziyade ise sebep ve sonuçlarıyla ele alınıp işlenmiştir. Kitabın içeriğiyle ilgili özetle bunları söylememiz mümkün. Peki bu kitap neden okunmalı? Hayat kitabımız olan Kur'an-ı Kerim bütün araştırma ve bulguların, bütün keşiflerin, keza hidayet ve istikametin ana kaynağı olduğuna göre bütün okumalarımız, araştırma ve çıkarımlarımız da Kur'an-ı Kerim eksenli olmalıdır. Vahiy eksenli olmayan okuma ve araştırmalar asıl mecrasına varamayacağı gibi vahiyden beslenmeyen düşünce ve hareketler de hak ve istikamet arayışında umdukları yere varamazlar. Bu bakımdan varlığın gizemini çözmeye çalışan, fikirsel ve ahlaki savrulmalara karşın sağlam bir tutanak arayan her bireyin hayat ve hikmet ışığı olan Kur'ani öğretilere değer vermesi ve Kur'ani mesajları özümseme noktasında gayretli ve duyarlı davranması gerekir. Hiç kuşkusuz tarihten ibret almayanlar tarihe ibret olarak geçmeye ve sonraki nesiller için birer ibret vesikası olmaya Devam edecektir. Andolsun ki onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır. Yusuf Suresi 111. ayet-i kerimesi bu anlamda çok manidar durmaktadır. Kitabın etrafında örgülendiği bu ayetten de anlaşıldığı üzere Kur'ani kıssalardan murat edilen asıl şey geçmişteki kavimlerin yaşantılarından, doğru veya yanlış yönelimlerinden ders ve ibretler çıkarmak, onların düştükleri hatalara düşmemek, onların erdem ve faziletlerindense en iyi şekilde istifade etmektir. Kur'an-ı Kerim'den Kıssalar adlı bu kitap bu anlamda okunmaya ve irdelenmeye değer önemli bir çalışmadır. Kur'an kıssaları incelenirken İslam tarih ve kültür külliyatına çokça karışmış olan İsrailiyattan mümkün mertebe imtina edilmesi, kıssaların hikaye boyutundan ziyade ilahi mesajın ön planda tutulması ise bu çalışmaya ayrı bir özellik katmıştır. Bu nedenle de bu güzel çalışmayı tüm kardeşlerimize önemli tavsiye ediyoruz. Evet, Cihan Bozaba'nın kaleme aldığı Kur'an-ı Kerim'den Kıssalar isimli bir eser takdim ettim. Bir sonraki programda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.